Bir kahraman doğuyor. İlk ünitemiz arkadaşlar. Atatürk'ü anlayabilmemiz için ailesinden başlamamız lazım. Atatürk'ün ailesi bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Baba tarafından Konya ve Aydın'dan Makedonya'ya yerleştirilmiş Kocacık Yörüklerindendir. Annesi Zübeyde Hanım ise Selanik yakınlarında Langaza kasabasına yerleşmiş eski bir Türk ailesinin kızıdır. Milis subaylığı, evkaf katipliği ve kereste ticareti yapan Ali Rıza Efendi bin sekiz yüz yetmiş birde Zübeyde Hanım'la evlendi. Atatürk'ün beş kardeşinden dördü küçük yaşlarda öldü. Sadece Makbule Hanım, ki soyadı kanunu sonrası atadan soyadını almış, bin dokuz yüz elli altı yılına kadar yaşamıştır. Mustafa Kemal'in çocukluğunda Balkanlar karışıklık içerisindeydi. Mustafa Kemal'in çocukluğunun geçtiği Selanik, Rumeli'de dönemin önemli bir liman ve ticaret şehri, Manastır, Üsküp, Belgrad, İstanbul ile bağlantısı olan önemli bir şehirdir. Rum, Sırp, Bulgar, Ermeni, Yahudi gibi milletlerin bir arada yaşadığı bir şehirdir. Bu durum Selanik'in önemli bir ticaret merkezi olması, kültür merkezi olmasını ve Avrupa ve Anadolu'yla bağlantılarının olmasını sağlamıştır. Tıpkı Osmanlı Devleti gibi Selanik'te de çok uluslu ve çok inançlı bir yapı olduğunu görüyoruz. Bu da Mustafa Kemal'in farklı kültürlere hoşgörülü olmasını sağlamıştır. Mustafa Kemal'in çocukluğunun geçtiği Selanik, bu çok uluslu yapısından dolayı Fransız İhtilali'nin ortaya çıkarttığı milliyetçilik akımından oldukça etkilenmiştir. Ve bu dönemde <clears throat> Osmanlı'da bir takım yeni düşünce akımları ortaya çıkmıştı. Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ya da Turancılık ve Batıcılık şeklinde dört önemli akımın ortaya çıktığını görüyoruz. Mustafa Kemal'in eğitim hayatına baktığımız zaman Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi Okulu, Mülkiye Rüştiyesi, Askeri Rüştiye, Manastır Askeri İdadisi, Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'nde okuduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman Mustafa Kemal'in ortaokul, ilkokul, ortaokul hayatının Selanik'te, lise hayatının Manastır'da ve akademi hayatının ise İstanbul'da geçtiğini görüyoruz. Mustafa Kemal'i tanıyabilmemiz için onun askerlik yönünü de bilmemiz gerekiyor. Mustafa Kemal'in askerlik hayatına baktığımız zaman bin dokuz yüz beşte Şam'a atandığını, otuzuncu Süvari Alayı'na atandığını, Vatan ve Hürriyet Derneği'ni burada kurduğunu, bin dokuz yüz yedide Manastır üçüncü Ordu Komutanlığı'nda görevlendirildiğini görüyoruz. Tarih sahnesine çıktığı ilk önemli olay Mustafa Kemal'in <clears throat> otuz bir Mart olayıdır. Nedir otuz bir Mart olayı? İstanbul'da meşrutiyet karşıtlarının çıkarttığı otuz bir Mart ayaklanmasını bastırmak ve düzeni sağlamak amacıyla hazırlanan Hareket Ordusu'na kurmay yüzbaşı olarak Mahmut Şevket Paşa ile birlikte görev yapmıştır. Mustafa Kemal'in askerlik hayatında görev yaptığı üçüncü yer Trablusgarp Savaşı ki gönüllü olarak katılmıştır. Ve burada Mustafa Kemal Derne'de, Tobruk'ta İtalyanlara karşı çok önemli başarılar elde etmiştir. Bir önemli görevi Sofya Ateşeliği. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on üç yılında Sofya Askeri Ateşeliğine atanmıştır. Ateşe nedir arkadaşlar? Ateşe askeri temsilcilik ki büyükelçiliğe benzetebiliriz. Ki Mustafa Kemal'in tüm dünya tarafından tanınmasını sağlayan en önemli olay Çanakkale Savaşı. Ki Mustafa Kemal burada Anafartalar ve Arıburnu'nda, Arıburnu'nda İtilaf Devletlerine çok ciddi kayıplar verdirmiş ve tarih sahnesine önemli bir şekilde çıkmıştır. Bir diğer önemli cephesi, Mustafa Kemal'in görev aldığı bir önemli askeri cephe Kafkas Cephesi. Yine Birinci Dünya Savaşı içerisindeki Kafkas Cephesi'nde de görev aldığını görüyoruz. Ki Muş ve Bitlis'i düşmandan almayı başarmıştır. Ve Mustafa Kemal'in görev aldığı bir diğer cephe Birinci Dünya Savaşı'nda yine Suriye cephesi. Ve burada Yıldırım Orduları, yedinci Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı olarak görev yapmıştır. Mustafa Kemal'in hayatında dört önemli şehir olduğunu görüyoruz. Selanik, Manastır, İstanbul ve Sofya. Selanik baktığımız zaman siyasi, ekonomik ve kültürel açıdan çok etkilenen bir bölge. Büyük devletlerin nüfus alanı, Balkan milletlerinin Osmanlı'ya karşı ayaklanmalarını da merkezlik yapmış. Mustafa Kemal burada İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katılmıştır. Bir müddet sonra Mustafa Kemal bu cemiyetten görüş ayrılıkları nedeniyle ayrılmıştır. Mustafa Kemal'in hayatında etkili olan bir diğer önemli şehir Manastır ki günümüzde Bitola olarak bilinir, Makedonya'dadır. Askeri idarede Mustafa Kemal, Vatan ve Hürriyet şairi Namık Kemal'den, Türkçülüğü savunan Mehmet Emin Yurdakul'la tanışmıştır. Onların kitaplarından tanışmıştır. Mustafa Kemal'in tarih bilinci öğretmeni Mehmet Tevfik Bey'in rolü büyüktür. Fransız düşünürlerin eserleriyle burada tanışmıştır. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire gibi. bin sekiz yüz doksan yedide Türk-Yunan Savaşı katıldığında gönüllü olarak bu savaşa katılmak istemiş ancak eve gönderilmiştir.
Mustafa Kemal'in hayatında etkili olan bir diğer şehir İstanbul'dur. Ki İstanbul'da akademi yılları burada geçmiştir. Mustafa Kemal'in başkente gelişi eğitim amaçlıydı. Sonraki yıllarda ise görevi gereği burada ikamet etmiştir. İstanbul devletin başkenti olduğu için devletin içinde meydana gelen her türlü gelişme, Avrupa'daki gelişmeler burada yakından izleniyordu. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz on üçte Sofya Askeri Ateşeliğine atanan Mustafa Kemal, bir yıldan fazla burada görev almış ve Balkanların içinde bulunduğu durumu burada net bir şekilde görmüştür. Ve askeri ateşe olarak burada görev alan Mustafa Kemal, büyük devletlerin Osmanlı hakkındaki düşüncelerini burada net bir şekilde görmüştür. Atatürk'ün kişilik özelliklerine baktığımız zaman vatansever, yönetici, ileri görüşlü, gurura ve umutsuzluğa yer vermeyen, teşkilatçı, insan ve millet sevgisi, eğitimci, çok yönlü, gerçeği arama gücü olan ve idealist bir kişi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve bütün bunlar Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda halkın lideri olmasını sağlamıştır.